Merhaba arkadaşlar. Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz erken uyandım, o yüzden çay içiyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. Dün yarım kalan burçlarımızı tamamlayacağız bugün. Öncelikle bana destek olmak adına kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Bugün Yay burcundan bahsedeceğiz. Yay burcu ateş grubuna dahil. Tarihleri 23 Kasım 22 Aralık. Hayalperest, yetinmesini bilmeyen, hep arayış içinde olan insanların burcu. Yay burçları neşeli, özgür ruhlu, inançlı, bilgili, iyimser ve cömert insanlar. Yay insanıysanız entelektüel, iletişim kurmakta becerikli, çabuk düşünüp çabuk hareket eden, bilgiye ve sevgiye önem veren insanlarsınız. Yay burçları saf ve temiz, meraklı, yalnızlıktan hoşlanmayan, sevecen, eli açık kişilerdir. Bu yönleri yüzünden sürekli kandırılırlar. Çünkü iyimser oldukları için kandırılırlar. Yalan söylemeyi sevmiyorlar. 9 köyden kovulurlar, 10.'dan da kovulurlar. Bununla birlikte sıcakkanlı, ateşli, çabuk öfkelenen biri olmasına rağmen kesinlikle kötülük düşünmüyorsunuz. Çevrenizde gelişen olayları dikkatle izler, merakınızı gidermek için incelersiniz. Neşeli ve mutlu görünüşünüzü sizi böyle var ya kendi halinde biri yapıyor. Gergin ve huzursuz yapınız ise size bir arayışı sürüklüyor. Şanslı insanlarsınız. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirir, akıllıca davranır ve kendinizi disipline etmeyi becerirsiniz. İstediğiniz konuma gelene kadar. Yalnız başarı için disiplin ve sabır şarttır. Konuşmalarınız akıcı ve çekici. Bu özelliğiniz eğitim ve öğretim dallarında başarılı olmanıza yardımcı oluyor. Riskli işlere girmekten korkmaz, macera peşinde koşar, hatalarınızdan ders alırsınız. Çünkü hatanızdan ders aldıkça ileride daha güzel şeyler yapacağınızı düşünürsünüz. Bununla beraber haksızlıklara tahammül edemiyor, haksızlığa uğrayanlara hani kendin de geçtin milleti savunuyorsun. Havai yaratılışınızın etkisiyle aşk peşinde koşar, insanları tanımaya fırsatlar verirsiniz. Anlama kabiliyetiniz gelişmiştir, işlek bir zekaya sahipsiniz. Başarısızlığın temel nedeni disiplinsizliğiniz ve çabuk sıkılmanızdır. Parlak zekanız sayesinde işleri kısa yoldan halletmeye çalışırken hileli yollara da başvurabilirsiniz. Bir yere bir işe bağlı kalmaktan hoşlanmaz, yenilik peşinde koşarsınız. Başladığınız işi bitirmekte biraz zorlanıyoruz. Bu huyunuz nedeniyle zamanınızı ve enerjinizi bazen boşa harcıyorsunuz. Kavgacı biri değilsiniz ama hakkınızı <clears throat> <clears throat> Aramak için yapmayacağınız şey yok. Sosyal faaliyet ve toplantılarda istenilen, aranan kişisiniz. Vücudunuzun en çekici yeri bacaklarınız, kalçalarınız ve etkin bakışlarınız. İnançları güçlü, iletişim kurmakta becerikli, konuşma ve yabancı dillere karşı yeteneği olan iyimser ve hayat dolu insansınız. Zorluklar karşısında yılmaz, <clears throat> ayrıntılarla ilgilenmezsiniz. Diğer burcumuz ise Oğlak Burcu. Oğlak Burcu grup olarak toprak grubu, tarihi 23 Aralık 20 Ocak. Sorumluluk sahibi, otoriter, mükemmelliyetçi, dakik, kuralcı ve tutucu insanlardır. Siz oğlaklar otoriter, kuralcı, idealist, sabırlı, çalışkan, kararlı, sorumluluk duygusu güçlü yapıya sahipsiniz. Ciddi ve karamsar, depresyona yatkın yapınızı gösteriyor. Burçlar kuşağının en çalışkan tipi olup mevki ve para peşinde koşarsınız. Güçlükler gözünüzü korkutmaz. Yani er ya da geç hedefinize ulaşırsınız. Zor şartlar altında yaşayabilir, çok az şeyle yetinebilir, güçlüklere dayanabilirsiniz. Her zaman her şeyin mükemmelini arar, iş konusunda yapılan yanlışı affetmezsiniz. Maddi değerlere önem verir, somut ve elle tutulur şeylerle uğraşır, kendi deneyimlerinize güvenirsiniz. Savurganca harcamalardan hoşlanmaz, paranızı biriktirir, emlak türü şeylere yatırım yaparsınız. Geleceğinizi garantiye almak adına. Güven içinde olmak sizin için çok önemli. Kendinizi, işinizi yaparken kimseye minnet duymuyorsunuz. İş konusunda yardımlaşma davranabilirsiniz ama kendi açınızdan değil, başkalarına yardım edersiniz. En belirgin özelliğiniz güvenilir ve dürüst olmanız. Açık ve net, kesin tavırlarla hareket eder, aklınızın yatmadığı işlere girişmezsiniz. Yeni düşüncelere aldırış etmez, yenilik karşısında çekimser kalır, eski yöntemlerden biraz zor vazgeçersiniz. Sahip olduğunuz her şeyin değerini iyi bilir, sahiplenir ve korursunuz. Geleneksel değerlere önem verir, eskiyi unutmazsınız. Örf, adet, gelenek, görenek gibi. Ailenize ve dostlarınıza bağlı birisiniz. Olaylar karşısında duygusal davranmanız, mantığınızla duygusal davranmıyorsunuz. Mantığınızla hareket ediyorsunuz. Sabit düşünceleriniz var. Bildiğinizden şaşmıyor, prensiplerinizden kesinlikle taviz vermiyorsunuz ve otoriter davranıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda herkesi yönetmeye çalışıyorsunuz ve tek egemen güç olmak istiyorsunuz. Olaylar ve düşünceler karşısında biraz daha esnek olup hani ilişkilerinizi kolaylaştırırsınız esnek olursanız ve sizi başarıya daha hızlı, yani başarıya gidersiniz zaten ama daha hızlı olmasını gösterir. Mesleğinizde güvenilir adımlarla yavaş ilerler. Böylelikle daha sağlam, iyi bir yere geleceğinize inanırsınız. Enerjinizin çoğunu işinize harcıyorsunuz. Yaşamın diğer yönleri pek değil, bertaraf ediyorsunuz diyelim. Bununla beraber her konuda önlemci davranıp her şeyin alternatifini hazırlıyorsunuz. Giyinmenize ve dış görünüşünüze önem verir. Her şeyin yerli yerinde olmasını istersiniz.